Daily routines. Get up or wake up.
Uyanmak.
Get up or wake up.
Uyanmak.
Get out of the bed.
Yataktan çıkmak.
Get out of the bed.
Yataktan çıkmak.
Go to the bed.
Yatmaya gitmek.
Go to the bed.
Yatmaya gitmek.
Sleep.
Uyumak.
Sleep.
Uyumak.
Make the bed.
Yatağını düzeltmek.
Make the bed.
Yatağını düzeltmek.
Brush the teeth.
Dişlerini fırçalamak.
Brush the teeth.
Dişlerini fırçalamak.
Use toothpaste.
Diş macunu kullanmak.
Use toothpaste.
Diş macunu kullanmak.
Have a shower.
Duş almak.
Have a shower.
Duş almak.
Comb hair.
Saç taramak.
Comb hair.
Saç taramak.
Get dressed.
Giyinmek.
Get dressed.
Giyinmek.
Wash your hands and face.
Ellerini ve yüzünü yıkamak.
Wash your hands and face.
Ellerini ve yüzünü yıkamak.
Ride the bus.
Otobüs sürmek.
Ride the bus.
Otobüs sürmek.
Get on the bus.
Otobüse binmek.
Get on the bus.
Otobüse binmek.
Get off the bus.
Otobüsten inmek.
Get off the bus.
Otobüsten inmek.
Go to school.
Okula gitmek.
Go to school.
Okula gitmek.
Arrive at school.
Okula varmak.
Arrive at school.
Okula varmak.
Leave school.
Okuldan ayrılmak.
Leave school.
Okuldan ayrılmak.
Come home.
Eve gelmek.
Come home.
Eve gelmek.
Listen to the teacher.
Öğretmeni dinlemek.
Listen to the teacher.
Öğretmeni dinlemek.
Talk about the school day.
Okul günü hakkında konuşmak.
Talk about the school day.
Okul günü hakkında konuşmak.
Talk to parents.
Aile ile konuşmak.
Talk to parents.
Aile ile konuşmak.
Talk to friends.
Arkadaşlarla konuşmak.
Talk to friends.
Arkadaşlarla konuşmak.
Play with friends.
Arkadaşlarla oynamak.
Play with friends.
Arkadaşlarla oynamak.
Call friend.
Arkadaşları aramak.
Call friend.
Arkadaşları aramak.
Watch TV.
Televizyon izlemek.
Watch TV.
Televizyon izlemek.
Go online.
İnternette çevrim içi olmak.
Go online.
İnternette çevrim içi olmak.
Read books.
Kitap okumak.
Read books.
Kitap okumak.
Do homework.
Ödev yapmak.
Do homework.
Ödev yapmak.
Study.
Ders çalışmak.
Study.
Ders çalışmak.
Have breakfast.
Kahvaltı yapmak.
Have breakfast.
Kahvaltı yapmak.
Have lunch.
Öğle yemeği yemek.
Have lunch.
Öğle yemeği yemek.
Have dinner.
Akşam yemeği yemek.
Have dinner.
Akşam yemeği yemek.